Buyurunuz hanımefendiler, güle güle yine bekleriz. Ah Cevdet Beyciğim. Hoş geldiniz, sizi burada görmek ne şeref. Ah, bu çiçekleri hatırlıyorum ama adı neydi bu güzel çiçeklerin?
Bu çiçeğin adı hasret çiçeği madam. Bunlar yüksek yaylalarda yaşarlar. Ama tek başlarına değil. Mutlaka ikiz, çift olurlar. Neden? Çünkü tek başına kalırlarsa kururlar hasretten. Onun için çifttirler. Tıpkı benim gibi. Ben de öyle sevdiklerimden uzakta kalınca kuruyorum. Bir açıdan beni anlatıyor bu çiçekler. İşte bu yüzden bu çiçekleri, hasret çiçeklerini size getirdim.
Ah Cevdet Beyciğim, inanın ben de size çok hasret duyuyorum, çok özlüyorum ama ne yapacaksınız ki? İşte iş güç idare ediyoruz. Alayım ben onları.
Buyurun, sizin için zaten bunlar.
Teşekkür ederim. E buyurun, buyurun gelin.
Buyurun siz buyurun.
E, Cevdet Beyciğim, ama orası kiralanmamıştı biliyorum. Kime kiraladınız? Niye benim haberim yok?
Sizi çok seven birine kiraladım Marika.
Ne diyorsunuz?
Devamlı sizin yakınınızda olmak isteyen birine. Kendime kiraladım. Niye daha önce düşünmedik böyle bir şeyi? Dükkan orada bomboş duruyor. Ben ta uzaklarda. Hem burada daha yakın sık sık görüşebiliriz değil mi?
Ah nasıl güzel bir müjdedir bu. O kadar mutlu oldum ki anlatamam size. Biliyor musunuz? Ben de size evden börekler, çörekler yaparım. Artık siz ne istiyorsanız onu yaparım.
Harika.
Getir çocuğum. Tamam. Bakalım ne var imiş burada. Hey, İnanmıyorum, bu nasıl güzel bir şeydir. E kapakı nerededir bunun? Neyse, sonra bakarız. Ay çok güzel. İnan. Ah!
Anne! Anne, anne ne yaptın ya? Kırdın güzelim antikayı. Kim bilir ne kadar pahalıdır.
Ah ben ne yapacağım şimdi?
Hayrola, ne oldu?
Ah belki de dünyanın en pahalı antikasını kırdım. Ben kendimi nasıl affettirebilirim?
Rica ederim madam, hiç üzülmenize gerek yok. Bir kere bu dünyanın en pahalı antikası falan değil. Üzeri yaldızlı alelade bir porselen. <laughs> Bundan piyasada çok var. Asıl benim üzüldüğüm sizin üzülmeniz. Eğer sizin yüzünüzü asık görürsem çok üzülürüm. Çünkü işte bu paha biçilmez.
<clears throat> Çok teşekkür ederim.
Selam kızlar. Kolay gelsin.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim.
Ee, hangi rüzgar attı seni buraya?
Hangi rüzgar attı beni böyle? Ben artık buraya taşınıyorum.
Nasıl yani?
Dükkanı buraya getiriyorum.
Ya neden?
Evet. Ne demek neden? Seni yalnız bırakmamak için. Başına bir sürü şey geliyor. Artık kızımı yalnız bırakmak istemiyorum.
Ya babacığım çok sevindim.
Ay canım benim, ben de.
<laughs> Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ ol kızım.
Evet evet biz de yardım edelim. Elimiz değsin.
Çok teşekkür ederim kızlar. Ama eksik olmasın Marika Hanım. Çok yardımcı oluyor bana.
Ee, peki madem bir şeye ihtiyacınız olursa bize söyleyin ama Cevdet amcacığım.
Tabii. Hadi hoşça kalın, kolay gelsin. Görüşürüz.
Sana da babacığım.
Bakınız efendim, böyle bir gömlek var ama bir dakika.
Marika Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye. Ee, bu böyle bir tişört de var ama bunun kırmızısı da vardır içeride. Çok kalitelidir, emin olabilirsiniz.
Zaten sizin kalitesiz bir şey satmanız mümkün değil.
<laughs> Teşekkür ederim. Keşke bütün müşteriler sizin gibi olsa. O zaman içeri girelim, buyurun. Ben size göstereyim.
Marika Hanım.
Şimdi bakınız burada. Şöyle vereyim ben size. Bu ürünün firması bilirsiniz çok eskidir. Yani bilen bilir zaten, söylememe gerek yok.
Ya öyle mi?
O zaman ben sonra geleyim ha.
O zaman sarıyoruz.
Tamam, kırmızı olsun, tamam.
İşiniz var sizin. Peki.
Evet.
Neyin var üstadım? Ne bu halin böyle?
Yok bir şey Yılmaz'cığım, yok bir şey.
Var var. Hadi anlat. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Bak doktor gelmiş ayağın işte.
Var doktor, var. Bir şey var. Çok hoşlandığım biri var. Eskiden beni gördüğünde gözlerinin içi gülerdi. Ama bugün gördü, yüzüme bile bakmadı. Çok üzüldüm. Keşke diyorum yirmi yaş daha genç olsaydım.
Derdin bu olsun be üstadım. Bundan kolay ne var? Bak yeni bir bakım kürü var. İnsanı yirmi yaş gençleştiriyor.
Yapma ya.
Aynen. Bu yazacağım kremler seni dıştan yenileyecek. Yüzünde tek bir kırışıklık kalmayacak. Bak bu vitaminler de seni içten yenileyecek. Daha enerjik, daha genç hissedeceksin. Tabii bu yüzüne de yansıyacak.
Yapma ya doktor.
Aynen. Ama bunları zamanında ve düzenli kullanacaksın.
Tabii.
Bir ay sonra seni kimse tanımayacak.
Doktor, şu dediklerin olsun var ya, dile benden ne dilersen.
Sen merak etme. Bak hepsi güzel olacak.
Evet, buyurun. Güle güle. Yine bekleriz. Hadi bakalım. Güle güle, güle güle. Ha, Bahar. Ah, iyi ki geldin kızım. Bir beş dakika dükkana bakar mısın?
Hayırdır sen nereye?
Şimdi ben Cevdet Bey'e kadar gideceğim. Çabuk geleceğim. Çünkü bu sabah geldi dükkana. Ama müşteri var idi, pek alakadar olamadım. Azıcık kırıldı gibi geldi bana. Gideyim gönlünü alayım biraz. Hem de belki kahve içeriz. Tamam mı kızım? Hadi.
Anne sallama.
Ee, sallanmam, sallanmam.
Anne!
Tamam çocuğum, tamam.
Ya Allah'ım ya.
Şimdi bu ilaçların yan etkisi yok değil mi doktor?
Sen hiç endişelenme. Bir ay bunları kullanacaksın. Sonra sana bakacağız. Eğer bir gelişme olmazsa hemen keseriz ilaçları. Önemli olan senin bu süreçte kendini rahat hissetmen.
Aman doktorcuğum, bak senden özellikle rica ediyorum. Bu durumdan kimsenin haberi olmayacak. Bak ben Esin'e bile söylemek istemiyorum.
Aşk olsun. Sen merak etme. Benden asla sır çıkmaz.
Eğer bizim Cevdet genç kalmak için ne taklalar atıyor diye bir dedikodu çıkarsa yandık doktor.
Sen merak etme.
Bahar,
Efendim anne.
oturur musun anneciğim? Seninle bir şey paylaşmak istiyorum.
Ne oldu?
Şimdi Bahar, Cevdet Bey'in çok ciddi bir hastalığı var galiba. Ama hiç kimseye söyleyemiyor. Hatta kızına bile söyleyemiyormuş.
Ay sen niye bu kadar üzüyorsun ki kendini yani? Belki de o kadar kötü bir şey yoktur. Önce bir aslını öğrenelim değil mi?
Sakın. Sakın kızım lütfen. Hiç kimseye söylemememiz lazım. Hiç kimseye. Bu bir sır.
Ne yapacaksın peki?
Bundan sonra hep Cevdet Bey'in yanında olacağım. Ona güç vereceğim, enerji vereceğim. Hayatta kalmasını sağlayacağım. Onun kendisini bırakmasına asla izin vermeyeceğim.
Sen bu halini ancak Cevdet Bey'in karşısına ağlarsın. Önce bir kendini topla ya.
Olur. Sen ne biçim konuşuyorsun annenle bağıra bağıra? Ağzını topla. Ah Cevdet Beyciğim, çok özür dilerim. Bu sabah sizinle yeteri kadar alakadar olamadım ama malum müşterimiz var idi. Ama size kendi ellerimle börekler açtım.
Hmm, mis gibi de kokuyor. Ben şuradan iki çay alayım hemen.
Ah bre Cevdet Bey, bugün ne kadar gençsiniz, ne kadar enerjik ve hatta ne kadar jantisiniz. Sanki adeta yeniden doğmuş gibisiniz. Parıl parıl parlıyorsunuz.
Yapmayın ya. Öyle mi görünüyorum?
Evet.
Allah Allah. Bu ilaçlar bu kadar mı etkisini çabuk gösterir ya? Marika Hanım, e, dükkanınız pek boş kaldı bugün. Gelen giden olmaz mı?
Boş verin canım. Bugün de öyle oluversin. E kaldı ki boş değil. Bahar'ı bıraktım.
Evet.
Cevdet Beyciğim, bir şeyiniz mi var? İyi misiniz?
Yok canım, sıcak bastı birden. Pencereyi açın da biraz oksijen gelsin.
Açın açın, çok iyi gelir oksijen. Oksijen çok iyidir, her derde devadır. Bilir misiniz, ben bir yerde okumuştum. Oksijenle tedavi edilemeyen hiçbir hastalık yok imiş.
Çok haklısınız. Oksijen şart.
Şart, şart. Siz oturun dinlenin. Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Madam, geç olmadan bir dükkana baksaydınız.
<laughs> Yok canım. <laughs>
Evet. Çayınız var mı?
Yok içmeyeceğim.
Ha. Çay söyleseydim. Eh. Hay Allah. Ne alacaktım ben? Nereye gidecektim? Bir alışveriş işi vardı, birisine ne götürecektim ben ya?
Cevdet Beyciğim.
Bir...
Deminden beri beni sepetlemek istediğinizin farkındayım. Ama biliyor musunuz? Ben her şeyi biliyorum. Ama siz bir hastalığınızın olduğunu biliyorum. Ama neden böyle yaptınız? Neden bana söylemediniz? Hani biz hayatı paylaşacak idik, ha? Birlikte mücadele edecek idik.
Madam, ne diyorsunuz siz? Ne amansız hastalığı? Ben hasta falan değilim ki.
Ama ben sizi doktorunuzla konuşurken duydum.
Doktorumla konuştuklarımı duydunuz. Doktorum. Madam, doktorumun bana tavsiye ettikleri vitamin hapları. Aa, yo, yo, yo. Öyle zannettiğiniz gibi ben öyle yaşlanıp hemen gidicilerden değilim.
Aa.
Gençlik hapları alıyorum ve daha çok uzun yıllar sağlıklı ve dinç yaşamak istiyorum.
Aa. Ama Cevdet Bey, sizin böyle şeylere ihtiyacınız yok ki. Zaten gençsiniz. Ama biliyor musunuz? Beni çok korkuttunuz. Yani inanın, yani yüreğim ağzıma geldi. Ama şimdi çok mutluyum. Hiçbir şeyiniz yokmuş, yaşasın. E şimdi dükkanıma gidebilirim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Madam bakın size ne aldım. Sürpriz sürpriz madam.
Geliyorum, geliyorum Cevdet Beyciğim. İnanmıyorum. Ah bu nasıl güzel bir şeydir. Bana aldınız.
Almadım madam. Barınaktan sahiplendim.
Ne diyorsunuz? Ah, çok iyi etmişsiniz. Barınaktan mı bu köpeciği sokağa atmışlar?
Sormayın madam, sormayın. Bütün sokaklar böyle terk edilmiş hayvanlarla dolu.
Çok iyi etmişsiniz, çok. Keşke herkes sizin gibi olsa. Oh canım benim. Ah, bunun adını ne koysak acaba? Ha? Sekerim. Seker.
Şeker harika madam.
Evet, evet.
Çok güzel. Şeker olsun. Çocuk sevmeye benzemez ama bu da can. Kucağımıza alıp severiz değil mi?
Sevmez miyiz Cevdet Beyciğim, sevmez miyiz? Baksanıza ne şeker.
Evet, evet, evet. Veterinerin dediğine göre galiba çiftleşme zamanı gelmiş.
Öyle mi dersiniz?
Size bir sır vereyim mi? Madem siz bu hayvancığı sahiplendirdiniz, ben de buna bir eş bulacağım, size söz veriyorum.
Harika madam. Çok güzel olur.
Güzel oldu. Sana eş bulalım mı?
Şeker sana bir eş geliyor müjde.
Oo, o şekercik.
Şeker.
Bu olmaz kızdır bu. Bu, ha? Bu erkektir. Kaçmış numarası? dört yüz altmış yedi. Alo. Beyefendiciğim iyi günler. Ee, bakınız ben kızıma eş arıyorum. Belli ki siz de oğlunuza eş arıyorsunuz. Ee, diyorum ki bunları bir birleştirsek. E, çünkü ilanınızda gördüm. Ya sormayın, sormayın. Benim kızım yavru istiyor. Evet, çok huysuzlanıyor, çok. Yani belli kızışmıştır. Tamam, ben sizi buraya bekliyorum. Siz geliniz. Hemen ben konum atacağım size. Adresi de yazacağım alta. Tamam efendim. Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. İyi günler. Oh. Ay bu da oldu. Çok şükür.
Kırmızı etler, burgerler, beyaz etler, pizzalar, deniz mahsulleri. Bir ben yokum oğlum. Her şey var lan burada. Nasıl bir şey lan bu? Bana deniz mahsulleri getir oğlum. Denizden babam çıksa yerim. Ne varsa getir. Hay Cemal, konuş. Konuş ama saçma konuşma. Kurban olayım ya.
Başkan, sana bir iyi, bir tane de kötü haberim var. Hangisini önce söyleyeyim?
Hı. Öncelik kötünü. Çünkü ben Şefik özü kötü. Önce kötüyü söyle oğlum.
Ya başkan, senin bu kaynanan galiba yengeyi başkasına veriyor. Telefonda konuşurlarken duydum lan.
What? Ne?
Asla izin veremem buna. Asla. Marika. Bana bunu nasıl yaparsın Marika? Olmamalı bu ol. Herif kim lan?
Vallahi kim olduğunu bilmiyorum. Telefonda konuşuyorlardı. Dünürüyle pazarlık yapıyordu. Akşam istemeye mi geleceklermiş? Ne yapacaklarmış bilmiyorum. O kadarını anlayabildim.
Gelebilirler oğlum. Gelebilirler. Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri benim. Gelebilirler. Ama kızı isteyemezler. Çünkü ben kapıda nöbet tutarım. O herif geldiği zaman o herifin kafasına bir güzel...
Gene kurdun aksiyon setini. Vallahi bu senin problemin. Aşkından orası burası kabaran sensin. Senin bileceğin iş. Ben karışmam o işe.
Aşığım tabii lan. Aşık olan benim. Aşığım! Kimseye yar etmem lan Bahar'ım. Bekle orada beni. İ iyi haber ne lan?
Ha başkan. Ya bir şey diyeceğim de kızmayacağım. Yenge çok pis kızışmış başkan. Kaynanan telefonda aynen bu cümleyi kurdu.
Oğlum, sen, oğlum sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Ne demek lan? Kızışmış ne demek? Gerizekalı o nasıl bir kelime lan? Nasıl kullanabilirsin bunu? Ben senin patronum, benimle böyle konuşulur mu? Senin ağzını yüzünü patlatacağım, bekle beni orada. Aptal herif! Fazla konuşma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.